Devam edelim. KRT Yön Radyo ortak yayınında bu kez şu kitlerin durumuna ilişkin bir ayrıntı vardı. Onu bir paylaşalım sevgili izleyiciler sizlerle. Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vermiş olduğu görevlerden dolayı bu kamu iktisadi teşebbüsleri deniliyor ya da işte kısaca KİT deniliyor. Bir görev zararı tablosu var. O tabloyu bir paylaşacağız sizlerle. 7 ay. Sadece işte 7 ay içerisinde durum neymiş? %400'lere çıkmış olan bir görev zararı oranı var ve şimdi yerel seçimin de yaklaşmasıyla birlikte bunun daha da katlanması bekleniyor.
Tartışmalı kamu iktisadi teşebbüslerinin görev zararı %400'lere yükseldi. Rekor artışı da BOTAŞ yaşadı. T24'ten Eray Görgülü'ye konuşan CHP Bolu Milletvekili Türker Ateş, merkezi yönetimin ilk 7 aylık giderlerini değerlendirdi. Kamu kurumlarında ve kamu iktisadi teşebbüslerindeki görev zararlarının seçimin de etkisiyle çok ciddi boyutlarda arttığına dikkat çekti.
KİT'lerin görev zararlarındaki artış %414 oranında. Ödenen rakam 17 milyardan 90 milyara yükseldi. Bütçe rakamları açıklandıkça AKP'nin seçim yatırım harcamalarının maliyeti net bir biçimde ortaya çıkıyor. Geçen yılın ilk 7 ayında 5 milyar lira görev zararı aktarılan BOTAŞ'ın bu yılın ilk 7 ayında zararı astronomik bir biçimde %540 artarak 32 milyar liraya yükseldi. Seçimden önce yerli gaz bulundu propagandası ile vatandaşa bir aylık ücretsiz doğal gaz verilmesinin faturası vatandaşın vergileriyle dolaylı yoldan ödendi.
Seçim yatırımı olarak sunulan ucuz kredilerin faturası da yine vatandaşın vergilerinden karşılandı. Geçen yılın ilk 7 ayında Ziraat Bankası'na 4,4 milyar lira, Halk Bankası'na da 5,3 milyar lira görev zararı aktarılmıştı. Bu yılın Ocak-Temmuz aylarında Ziraat Bankası'nın görev zararı %93 artarak 8,5 milyar liraya, Halk Bankası'na ödenense %46 artarak 7,8 milyar liraya çıktı. Ateş, kamu kurumlarına aktarılan görev zararlarının astronomik bir biçimde arttığını vurguladı. Geçen sene 133 milyar lira olan görev zararının bu sene %178 artışla 370 milyar lirayı aştığını söyledi.